Hepimiz hayatımızda yol ayrımlarıyla karşılaşırız, değil mi? Bazen bir yol güvenli ama zorlu görünür, diğeri ise kolay ama belirsizliklerle dolu. Peki bu seçimlerin ardındaki gerçek yük nedir hiç düşündünüz mü? İşte bu anlatıda hayat, inanç ve yaptığımız seçimler hakkında çok güçlü bir mesele, yani bir kıssayı birlikte inceleyeceğiz.
İşte her şey bu temel soruyla başlıyor. Kaynak metin tüm anlatısını bu soruyu cevaplamak üzerine kuruyor. Acaba ibadet dediğimiz şey omuzlarımıza bindirilmiş bir ağırlık mı? Yoksa tam tersine bizi çok daha büyük ağırlıklardan kurtaran bir kalkan mı? Gelin bu meselenin derinliklerine birlikte dalalım.
Ve az önce sorduğumuz o can alıcı soruyu cevaplamak için tasarlanmış harika bir meselle, yani bir kıssayla yola çıkıyoruz. Hikayemiz böyle başlıyor. İki ana karakterimiz var, iki asker ve önlerinde hayatlarını tamamen değiştirecek bir seçim duruyor. Tam bu kritik yol ayrımında karşılarına bir rehber çıkıyor. Onlara her bir yolun risklerini ve ödüllerini tek tek açıklıyor. Bu öyle sıradan bir tavsiye değil, adeta yolculuklarının kaderini belirleyecek bir bilgi.
Peki bu iki asker neyi seçti ve bu seçimlerin sonuçları ne oldu? İşte şimdi yolculuğun asıl ağırlığıyla yüzleşme zamanı. Bakın buradaki zıtlık ne kadar keskin. Rehber diyor ki bir yanda kurallar var, disiplin var ama %90 başarı oranı var. Diğer yandaysa sözde bir özgürlük var ama %90 kaybetme riski var. Aradaki tek fark ne? Taşınması gereken küçük bir yük.
Ve işte o an, karar anı. Birinci asker o küçük fiziksel yükü kabul ediyor, diğeri ise bundan kaçınarak görünüşte daha kolay olanı seçiyor. Ama acaba bu seçimin asıl bedeli ne olacaktı?
İşte meselenin kilit noktası tam da burası. Anlıyoruz ki asıl ağırlık aslında fiziksel bir şey değilmiş. Birinci asker omuzlarında birkaç kilo taşırken ruhu aslında binlerce yükten özgürleşiyor. İkinci askerse fiziksel olarak özgürken kalbi ve ruhu binlerce korkunun ve minnetin altında ezim ezim eziliyor.
Peki bu hikayedeki semboller gerçekte ne anlama geliyor? Şimdi gelin meselin bu şifrelerini birlikte çözelim.
Bu doğrudan soruyla mesal ile onun gerçek dünyadaki alegorik anlamı arasında bir köprü kuralım. Bu semboller aslında neyi temsil ediyor?
Bu tablo kaynağın sembolizmini çok net bir şekilde ortaya koyuyor. O iki asker var ya, onlar ilahi yasalara uyanlarla kendi arzularına göre yaşayanları temsil ediyor. Yol, hayatın ta kendisi. O taşınan yük ve silahsa ibadeti, yani kulluk görevlerini simgeliyor.
Peki, kaynak metne göre inanç, insanı nasıl korunaklı bir kaleye dönüştürüyor? Ona bu güvenlik hissini nasıl veriyor?
Hani o başta yük gibi görünen ibadet vardı ya, işte kaynak metne göre o yükün aslında sağladığı faydalar bunlar. Her kötülüğe karşı bir dayanak noktası, tam bir güvenlik hissi ve gerçek cesaretin ta kendisi olarak tanımlanıyor.
Ve bu fikir gerçekten de çok çarpıcı bir örnekle anlatılıyor.
Bir yanda dünya bir bomba gibi patlasa bile korkmayacak, aksine yaratıcının gücünü hayranlıkla izleyecek kadar teslim olmuş aydınlık bir kalp, diğer yandaysa gökyüzünde bir kuyruklu yıldız gördüğünde acaba dünyamıza çarpar mı diye paniğe kapılan pırıl pırıl bir zihin.
Ve şimdi kaynağın son ve belki de en mantıksal argümanına geliyoruz. Bu argüman seçimi sadece bir inanç meselesi olarak değil, aynı zamanda bir mantık ve olasılık hesabı olarak önümüze koyuyor.
Şöyle bir düşünelim. Gündelik hayatta bile bir yolda %10'luk bir tehlike ihtimali olsa o yoldan kaçınırız, değil mi? En küçük bir risk bile bizi başka bir yol aramaya iter.
İşte bu grafik kaynağın o nihai iddiasını mükemmel bir şekilde gözler önüne seriyor. Bir tarafta %90 ihtimalle ebedi mutluluk vaat eden bir yol var, diğer tarafta ise %90 ihtimalle ebedi hüsrana götüren bir yol. Bu basit bir risk analizinden çok daha fazlası.
Sonuç olarak kaynak metin bizi bir seçimle baş başa bırakıyor. Özgür bir ruha kavuşmak için omuzlanacak hafif bir fiziksel yük mü, yoksa görünüşte özgür bir beden ama aslında korkularla, endişelerle, minnetlerle ağırlaşmış bir ruh mu? Gerçekten de hangi yük daha ağır?